Hepinize merhaba aşklarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kalan videomda arkadaşımın bana yeni yıl hediyesi olarak aldığı lip balm'ı açacağız. Lip balm bu, bu Strawberry Kiss'i Rihanna Beauty'nin lip balm'ı. Şimdi bunu makasla açacağım. Şuradan, hatta makasla da açma olarak yok. Şöyle açsam. Evet. Şimdi bunun şu kısmını makasla yırtacağım. Evet. Ay makas çıkmadı elimden. Ay. Şu kısmını yırttım bu arada, şu kısmı. Şimdi lip balm'ı çıkartacağız. Çok heyecanlıyım. Evet. Geliyor. Açıyoruz bu arada hala lip balm'ı. Ve evet, geliyor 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 geliyor. Ve açtık bir şekilde. Bu gene bir Beauty. Şimdi açacağım. Oha, rengi ne kadar güzel. Kokusu bir kokusu yok gibi, bak kokusu yok gibi, ciddi anlamda kokusu yok gibi. Ama kokusu bir de var gibi, çok değişik bir şey. Bak şu aşağı şu kısmı bozulmuş sanırım. Şu ne denir, bu kısmı bozulmuş böyle yapmamı. Bunu da dudağıma süreceğim bakalım. Kokusunu bilmiyorum, toz şeker gibi kokuyor. Şimdi uyguluyorum dudağıma. Rengi bu şekilde, daha rengini belli edemedim ama neyse. Bu şekilde bir lip balm. Bence güzel. Ama e, şu kısmı bozuk gibi. Bak mesela örnek veriyorum. Böyle, böyle açtığımdan da çok, çok dandik yani. Alakaysa böyle yapmışlar. Ama olsun. Teşekkür ederim Bulem. Çok beğendim lip balm'ı gerçekten. Mükemmel. Bay bay.